Merhabalar hanımlar, Yoncanın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işinden güzel kolay bir örneğin yapılışını paylaşacağım. Yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir model arkadaşlar. Yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoma da beğen tuşundan beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden beğenileriniz için teşekkür ediyorum. İpim Alize Bella arkadaşlar. Ee, yazlık örgülerde tercih edilen ince bir ip. Tığ numaramsa şöyle üç numara. Burada silinmiş ama numarası üç numara arkadaşlar. İpinizin kalınlığına göre tığlarınızı da seçebilirsiniz. Şimdi hemen başlayacağım. on dokuz tane zincir üzerine başlayacağım arkadaşlar. Küçük bir parça hazırlayacağım için az miktarda zincir çekeceğim. Hemen bir tane ilmek oluşturdum ve üzerine zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, sekiz. Evet, yirmi tane zincir çektim. Bir tanesini boş bırakıyorum. Bir sonrakinden başlayarak sık iğne yapacağım. on dokuz tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. Arada zincir atlamadan yan yana sık iğneler yapıyoruz zincirin üzerine. İsterseniz trabzan üzerine de başlayabilirsiniz modeli arkadaşlar. Şöyle sırasıyla bütün zincirlerin üzerine sık iğne yapıyorum. Evet, son zincirime battım ve son sık iğnemi yaptım. Şöyle bir sıra sadece sık iğne yapmış olduk. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Baştaki sık iğneye batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine battım. İki tane sık iğne yaptım. Başta ve sonda iki tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Alttan bir, iki, üç boşluk atlayıp dördüncü boşluğa batarak buraya sık iğne ile zincirimi birleştiriyorum. Tekrar yanındaki boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. iki tane sık iğne yapmış oldum. Hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıp buraya üç tane sık iğne yapmış olduk. Tekrar yedi zincir çekiyorum.
bir, iki, üç boşluk atlayıp dördüncü boşluğa batarak şöyle sık iğne ile birleştiriyorum. Yanındaki boşluğa batıp ikinci sık iğnemi yapıyorum. Hemen yanındakine batıp üçüncü sık iğnemi yaptım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. altı ve yedi. Buradan bir, iki, üç boşluk atlıyorum ve sonda iki tane sık iğne yaparak şöyle birleştirdiğim birinci sık iğne ve son sık iğne üzerine de ikinci sık iğnemi yapıp bu şekilde ilk sırayı tamamlamış oldum. İlk sıramızı tamamladık. Hemen burada bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. İki tane sık iğnemiz vardı. Hemen birinciyi boş bırakıyorum ve ikinciden batarak bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batarak buraya sık iğne ile dört zincirimi birleştiriyorum. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. Arada bir, iki, üç tane sık iğnemiz var. İkinci sık iğneye batarak bu şekilde birleştiriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batarak bu şekilde devam edeceğiz bu sırada. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar alttaki sık iğneye batarak birleştirdim. dört zincir çektim ve tam tepe kısmına dördüncü zincire batarak buraya sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve sıra sonundaki son sık iğneye batarak burayı birleştirdim. İkinci sıramız da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi tane zincir çektim ve döndüm. Buradaki hemen sık iğnenin yanına zincire batarak sık iğne yaptım. Tepedeki sık iğnenin üzerine ikinci sık iğnemi yaptım. Tekrar bu boşluğa batarak buraya üçüncü sık iğnemi yaptım. Buraya e, yarım bir model için yarım yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi tekrar yedi zincir çekiyorum. Buradaki tepenin e, sık iğnenin hemen yanına boşluğa batarak birinci sık iğnemi yapıyorum. Tepedeki sık iğneye batarak üzerine ikinciyi yapıyorum ve buradaki boşluğa batarak üç tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Yine aynı şekilde sık iğnenin hemen yanına batarak yedi zincirimi birleştirdim. Tepedeki sık iğneye battım ve son olarak tekrar buraya da battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma iki defa doladım. Alttaki sık iğneye batarak buraya iki iki kapattım. Üçlü trabzan yapmış oldum. Bir zincir çektim ve döndüm. Buradaki tepe kısma bir tane sık iğne yapmış oldum. Şimdi yine dört zincir çekeceğiz arkadaşlar. dört tane zincir çektim. Burada üç tane sık iğnemiz var. Tam orta kısmına batıp birleştirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batıyorum ve buraya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. dört tane zincir çekiyorum. Alttaki sık iğneye üç tane sık iğnemiz var. Ortadaki sık iğnenin üzerine birleştiriyorum. bir, bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine zincirin içerisine batıyorum. Altından geçmiyorum arkadaşlar. dört tane zincir çektim. Model tamamen zincirden oluşuyor arkadaşlar. dört zincir çektim. Şimdi tepeye batıyorum kenara. Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar yedi zincir yapacağız. Bir zincir çektim ve döndüm. Öncelikle bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tepedeki sık iğnenin hemen yanına sık iğne ile birleştirdim. Tepesine batıp sık iğne yaptım. Daha sonra üçüncü sık iğneyi de buradaki boşluğun üzerine yaptım ve yedi zincir çekerek devam ediyorum. yedi. üç tane sık iğne yaptım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Buradaki sıra sonuna batıyorum ve buraya sıra sonu olduğu için iki tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burayı da tamamlamış olduk bu şekilde arkadaşlar.
İlk sırayı tekrar etmiş olduk. İlk sırada üç tane e, bu şekilde e, yuva oluşturmuştuk. Bu sırada da yine üç tane. Şimdi yine aynı şekilde devam edeceğiz. E, buraya dört zincir çekip tepeye batıp yine dörderli olarak devam edeceğiz. Sıra sonunda e, tığımızı iki defa dolayarak buradaki sık iğneye batıp bu köşeyi yapacağız arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. E, büyük parçada hazırladım arkadaşlar. E, yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz zincirli çok güzel bir model e, yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle görünüşü de bu şekilde oldu arkadaşlar. Krem renkle e, gerçekten güzel görünüyor. Şöyle ütülendiğinde eminim daha güzel görünecektir. Evet, yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Tekrardan örgü modellerinde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.